Köpeğinizi yıkarken kullandığınız şampuan sadece kokusunu değil, içeriğine de dikkat etmeniz gerektiğini biliyor muydunuz? İşte köpek şampuanı seçerken bilmeniz gerekenler. Öncelikle insan şampuanları köpeklerin P H dengesine asla uygun değildir ve ciltlerini tahriş edebilir. Bu yüzden mutlaka köpekler için özel üretilen şampuanlar kullanmalısınız. Özellikle hassas ciltli dostlarınız için hipoalerjenik ve paraben içermeyen formülleri tercih edin. Alerjik reaksiyon riskini böylece minimalize edebilirsiniz. Tüy tipine göre seçim yapmak da çok önemlidir. Uzun tüylü köpekler için nemlendirici özellikli şampuanlar tüy dökülmesini azaltırken, kısa tüylü köpekler için hacim verici formüller de daha uygun olacaktır. Beyaz tüylü köpeklerde özellikle sararmayı önleyen şampuanlar kullanırken, koyu renk tüylüler için ise renk canlandırıcı etkisi olanları denemelisiniz. Pire veya kenelere karşı doğal esansiyel yağlar içeren şampuanlar koruma sağlarken yavrular için göz yakmayan formülleri tercih etmelisiniz. Unutmayın, köpeğinizi çok sık yıkamak ciltteki doğa dengesini bozar. Ayda maksimum bir veya iki sefer yıkamak genellikle yeterli olacaktır. Şampuan seçiminde veterinerinizin önerilerini dinlemek ve köpeğinizin cilt tipini göz önünde bulundurmak her zaman en doğrusudur. Bu bilgiler işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve temiz patiler diliyoruz.